Arkadaşlar merhabalar. Bilgi Sarmal Yayınları 40x7 deneme 23'ü çözelim bugün sizlere. Evet, özdeş kılcal borular X ve Y sıvısına bırakıldığında şekildeki gibi dengede kalıyor. Buna göre 1, 2, 3 yargılarından hangileri doğrudur diyoruz. Birinci kapta kohezyon kuvveti adezyon kuvvetinden büyüktür. Şimdi birinci kapta sıvının yükselmiş mi alçalmış mı? Yani kılcal borularda kohezyon hakimse alçalma, adezyon etkili ise yükselme gözlenir. X sıvısı normal seviyenin dikkat ederseniz biraz altındadır. Kalemimizi seçelim. Biraz altında kalması yani X'in kendi içinde çekiminin daha etkili olduğunu gösterir. Bu yüzden adezyon daha zayıftır. Yani kohezyon büyüktür. Yani doğrudur. İkinci kapta da yükselme gözlenmiş. Tırmanış olması için yapışma yani adezyon etkisinin kohezyonu yenmesi lazım ki yükselme gözlensin. Doğrudur. X sıvısının yüzey gerilimi Y'den fazladır. X'te burada özdeş kılcal boru dediğine göre kılcal borudaki adezyon etkisi X'te zayıf ama Y'de güçlü olduğuna göre X'in kohezyonu daha güçlü demektir. X'in kohezyonunun güçlü olması yüzey geriliminin temel sebebi kohezyondur. Tanecikler arasındaki çekimdir. O zaman X'teki yüzey gerilimi tabii ki Y'den fazla olması gerekir. Yani doğru cevap E seçeneği olması lazımdır. İkinci sorumuz bir bilgi vermiş yukarıda. Galile'nin bir sözünü, Nikola Tesla'nın bir sözünü vermiş. Şüphe bilimin babasıdır diyor. Diğeri ise insan imkansızı başarabilir. Sözü yetersizdir. Çünkü insan imkansızın da ötesine ulaşabilir diyor. Buna göre diyor bilim insanlarının sadece bu sözlerinden yola çıkarak yani yukarıdaki cümleyi yorumla. Hangilerine ulaşılabilir? Bilim insanı şüphecidir. Zaten net cümle var. Şüphe bilimin babasıdır. Yani şüphe ediyorsan bilime ulaşabilirsin. Bir sonuç çıkarabilirsin diyor. Doğrudur. Bilim insanı zorluklar karşısında yılmaz. İmkansızı başarabilir. Bunu bile yetersiz görüyorsa demek ki zorluklar karşısında yılmadan, usanmadan çok daha ötesini başarabilirsin anlamına geliyor. Evet, bilim insanı tarafsızdır. Bu doğru bir bilgi. Ama yukarıdaki cümlelerde tarafsızlık bilgisi yok. Bir şüphecilik, bir de başarma noktasında zorluklar karşısında yılmadan inancımızı yitirmeme noktasında bir bilgi var. Bu yüzden cevap C seçeneğidir. Yani üçüncü bilgiye yukarıdan ulaşma şansımız yoktur. Üçüncü soruya bakalım.
Suda çözünmeyen ama altına dikkat edin, içerisinde boşluk bulunan cisimler ağzına kadar su dolu kaba bırakıldığında şekildeki konumu alıyor. Cisimlerin taşırdıkları su hacimleri farklı olduğuna göre hangileri kesinlikle farklıdır cisimler için? Şimdi taşırdıkları hacim batan hacim kadardır. Yani K'nın batan hacmi ile L'nin batan hacmi demek ki farklı. Kaldırma kuvvetinin formülü nedir arkadaşlar? V batan, buradaki su dediğine göre D su çarpı G. Taşıyan hacimler farklıysa V batanlar farklıdır. O zaman tabii ki kaldırma kuvveti farklı. Su aynı su çünkü. Kaldırma kuvvetinin farklılığını söylemiş oluyorsunuz. Cisimlerin içindeki boşlukların hacmi. Batan hacim farklı ama o suyla temas eden kısmı. Bunun içerisinde ne kadar boşluk var? Bunu söyleyebilmemiz için tüm hacmi ile alakalı ve içerisindeki madde ile alakalı bir yorum yapabilmemiz lazım. Yani sadece dış batan kısmının hacminin dış kısmını biliyor olmak içindeki boşlukla alakalı bir şey söylemez. Çünkü ben kütlesini biliyor olsam belki kaldırma kuvvetinin ikisi arasındaki kıyası söyleyebilsem bir şeyler çıkardı ama onları bilmediğim için yorum yapamam. Cisimlerin öz kütleleri. Cisimlerin öz kütleleri yine aynı mantıkla cismin kendi hacminin kaçta kaçı sıvı içerisinde batmış, bunu bilmeden yorum yapamayız. Sadece batan hacim aynı ama dışarıda kalan kısım belki yarısı birisinin, öbürü üçte biri, dörtte biri. Bunları söyleyemeden, batan hacimle tüm hacim arasındaki oranı söylemeden kesinlikle cisimlerin öz kütleleri hakkında yorum yapamıyorum. Bu durumda cevabımız tabi A seçeneği oluyor kesinlikle dediği için. Şekilde verilen devrede açık anahtarlar var. Burada anahtarları çeşitli şekillerde kapatıyoruz ve bu durumda yanan lamba sayılarını istiyoruz. Birinci durumda X ve Y'yi birlikte kapatırsak N1 diyor. X'i ve Y'yi kapatalım. Burada A lambası desem, A lambasının uçları boşta olduğu için kısa devre. Hatta burada B lambası desek bu da kısa devre. Nedenini göremiyorsak şöyle diyebilirsiniz. Şimdi buradaki uçlara D ucu desek örneğin, şuralar D olacağı için burası D, burası D, burası D. Bakın B ve A lambaların uçları aynı noktada olduğu için iptal oluyor. Bu arada zaten Z anahtar açık olduğu için artı uçtan gelen akım oralara hani harf vermeseniz de doğrudan bir tane lamba üzerinden devreyi tamamlıyor. Yani şu anda birinci durumda sadece bir tane lambanın yandığını görüyorsunuz. Yani <clears throat> bir lamba ışık veriyor. Diğerleri aynı noktalara bağlı gitti, iptal oldu. N1 dediği zaman bir lamba, bunu cebe koyalım. Çünkü diğerlerini sileceğim. N1 lambası bir tane. İkinci durum, X ve Z'yi kapatıyorum. Yani X'i kapattım, Z'yi kapattım.
Burada yine harflendirebilirsiniz. Çok olayı net olarak göremiyorsanız. Örneğin buraya K diyelim. Genelde üretecin uçlarına harf verin. K ucu, K ucu. Yine aynı şekilde burası K ucu. Pilin diğer ucu eksi ucuna artı ucuna L dersek burası da L. Yani burada A lambası KL arasında, B lambası KL arasında, hatta C lambası da KL arasında. Yani bütün lambalar üretece paralel demektir. Bu şu anlama geliyor. İkinci durumda bütün lambalar ışık veriyor. Yani 3 tane lambamız yanıyor demektir. Son durum olarak yine şeklimizi tabii ki silelim. Daha net olarak görebilelim diye. Y ve Z'yi birlikte kapatırsak Y'yi kapatıyoruz, Z'yi kapatıyoruz. Zaten sol taraftaki lambanın yanındaki anahtar açık olduğu için oraya kesinlikle giremeyiz. Bundan sonra yine K ve L derseniz yine L, şuraya L diyelim. Buraya kadar L geldi. Yani aslında burada dikkat ederseniz üretecin uçlarını aynı yere bağlamış oluyorum X, Y ve Z'yi kapatırken. Yani artı uçtan çıkan akım aslında şöylece dolanarak hiçbir şekilde lamba yanmıyor demektir. Yani N3 0 olacak anlamına gelir. Yani en küçük 0 olur. Burada 2 büyüktür, 1, 3 şeklinde sıralayarak doğru cevabımızı A seçeneği olarak buluruz. Yani bu karmaşıklığı genelde böyle harf verin ama harf verirken de üreticinin uçlarına harf verin. Ve en karmaşık soru modelini bile rahatlıkla çözebilirsiniz. Arabaların üretim aşamasında elektrostatik boyama işlemleri kullanılmaktadır. Pozitif artı yükle yüklenmiş olan araba parçası üzerine negatif eksi yükle yüklenmiş boya tanecikleri püskürtüldüğünde boya yüzeye düzgün dağılarak tutunmaktadır. Yani burada araba pozitif yükle yüklenmiş ama boya ise negatif yüklüdür. Yani ikisine ayrı cinsten yük veriyoruz. Ve püskürtüldüğünde boya da yüzeye düzgün olarak tutunuyor. Buna göre aracın ve boyanın yüklenmesinin amacıyla ilgili olarak 1-2-3 yargılarından hangileri doğrudur? Boyanın yüzeye iyi tutunmasını sağlamak. Çünkü zıt yükler birbirlerini çekerek boyanın yapışma hızını, yapışmasını sağlayacaktır. Doğrudur. Boyanın yüzeye düzgün dağılmasını sağlamak. Zaten burada kelime olarak da var. Boyanın yüzeye düzgün olarak tutunmasını sağlıyor zıt yükler. Boyanın daha çabuk. Burada öyle bir cümle yok çünkü oradan çıkartmamız gerekiyor. Bir de bunun amacı olarak diyor. Amaç oradaki yüzeyi düzgün olarak boyamaktır. Hızlı veya yavaş kurutmak değildir. Boyanın daha güzel tutunması ve dağılmasını sağlamaktır. Bu yüzden cevap tabii ki 1 ve 2 olması gerekiyor. Altıncı sorumuz.
Bir optik düzenek G noktasından düzlem aynaya bakan gözlemcinin yeterince uzun perde üzerindeki görüş alanını artırmak için 1, 2, 3 işlemlerinden hangileri tek başına yapılabilir? Şimdi aynadaki görüş alanı göz bu engel olduğu için arada aynanın uçlarına ışın yolladığınız zaman ancak buradan geçebilir. Çizgiler buradan gelir ve böylece yansıyan ışınlar arasındaki bölge neye denk geliyorsa buraları görebilecektir. Yani sınır değer budur. Daha fazlasını göremeyeceğiz demektir. Bu çizgiler arasındaki bölgeleri görebileceğiz. Ama biz görüş alanımızı arttırmak istiyoruz. Birincisi, gözlemci bir yönünde hareket ederse ne olur? Gözlemci daha yakında bir yere, yani şuraya geldiğini düşünürsek, buraya gelmesi durumunda gözlemcinin bir yönünde hareket ederse, bakın şimdi bu şöyle düşünürseniz yine aynanın uçlarına, yani şu köşeye göndermenin artık anlamı yok. Çünkü aynanın uçlarına baktığınız zaman şu şekilde geliyor ve daha dar bir açıyla geliyor. Böylece görüş alanını, yani görüş alanını arttırmış oluyoruz. Veya diğer taraftan yolladığınız zaman yine daha geniş alandan geldiği için, yaklaştığı için ve şöyle yaptığınız zaman perde üzerindeki görüş alanını arttırmış oluyoruz. Yani bir daha şöyle çizecek olursam, ilk durumda perde şekildeki gibi ve perdedeki gördüğü bölge aynanın uçlarından çizdiğiniz zaman şu kadarlık bir bölgedir. Ama gözlemciyi daha yakına getirirseniz, gözlemcinin yakında olması burada normaline yaptığınız zaman daha geniş açıyla gelmesi ve daha fazla bir alanı görmesi demektir. Tabi burada şuna dikkat etmelisiniz. Şimdi burada çizemedik diyelim bizimki gibi, yani biraz daha olayı net görmek istiyoruz. O zaman şunu yaparsınız. Yani ya kareli sistem yaparsınız ya da pratikte bunu arka tarafa alırsınız eşit mesafede. Uçlarına ışınlar yollarsınız. Daha yaklaştığınız için daha genişten gideceksiniz. O yüzden daha geniş bir alanı göreceksiniz demektir. Yani birincisi kesinlikle yapılabilir. Perde iki yönünde çekilmelidir. Perdeyi iki yönünde çekersek, yani yaklaştırırsak şuraya bir yere şöylece alalım. Yine buradan aynanın ucuna ışın yollarsak, şöyle aldığınız zaman Buradaki mesele de aslında görüş alanı değişmiyor. Sadece perdeyi daha uzağa taşıdığınız için şöyle biraz daha çekersem ilk durumda perdenin şu kadarlık kısmı görüş alanına giriyor. Ama daha sonra perde daha geniş bir alanda görülmeyi sağlamış oluyor. Yani şu kadarlık kısmı. Dikkat ederseniz önce daha dar bir kısmı uzunluk olarak. Bu yüzden perdeyi iki yönünde çekmek, görüş alan çizgisi aynı şekilde gider ama sizin geniş bir bölgeye denk gelmenizden dolayı daha büyük bir alanı görmüş olursunuz. Aynanın boyu arttırılmalıdır. Üçüncü seçenek olarak bunu düşünelim. Aynanın boyunu arttırsanız ne olur? Sonuçta perdenin geçebileceği ışın çizgisi sabittir. Bu durumda gene buradan yollayacağım. Gene aynı yerden gidecek. Yani yine buradan yollayacağım. Yine aynı şekilde gidecek. O zaman şu bölge yine değişmeyecektir. Yani bu değiştirmez. Bu yüzden cevap tabii ki 1 ve 2 B seçeneği olmalıdır. Derinliği her yerde sabit olan dalga leğeninde üretilen doğrusal dalgaların ilerlemesi verilmiştir. Dalganın hızı ve kaynağın frekansı. Derinliği her yerde sabit, anahtar bu. Derinlik her yerde sabitse hız sadece derinlikle alakalı olduğu için kesinlikle değişmeyecektir. Hemen cevabı yakalamış oluyorsunuz. Frekans için kaynağa en yakın olan en son üretilendir. Bu da ilk üretilen dalgadır. En son üretilen dalganın dalga boyu daha büyüktür, daha geniş. O zaman lambda eşittir V bölü F düşüneceksiniz. En son üretilenin dalga boyu giderek büyümüş sona doğru. Dalga boyu büyümüşse hız sabit olduğuna göre demek ki bu dalganın frekansı azalmıştır ki yani giderek daha küçük frekansta, yani saniyedeki üretilen miktara baktığın zaman küçüldüğünden dolayı dalga boyunun büyüdüğünü görüyorsunuz. O yüzden dalga boyu daha büyük olması için frekansın az olması gerekir diye düşünebilirsiniz. Hız sabit olduğu için. Doğru cevap A seçeneği olmalıdır.